Evet. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Muharrem ayı için hadislerde hep övgüler var. Şehrullah diyor. Allah'ın ayı. Ha, bir şeye Allah'ın diyorsa orada Allah indinde kıymetlidir demektir. Önemli sırlar yatıyor demektir. İşte peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a soru sorulduğu zaman peygamberimiz de cevap olarak diyor ki Eftalü siyamu indallah ba'de Ramazan. Ramazandaki farz oruçlar en üstün tabii ki. Ramazandaki farz oruçlardan sonra Allah indinde oruçların en makbul olduğu zamanı söylüyor. Ne zamanmış? Şehrullahil <laughs> Muharrem. Allah'ın ayı olan Muharrem ayı. Muharrem'in kelime manası da zaten hürmetli demek. Muharrem, hürmetli demek. Osmanlı'da da bunu iyice vurgulamak için Muharremül Haram derlermiş. Hep kayıtlarda Muharremül Haram. Hürmetli Muharrem ayı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam farz olan oruçlardan sonra yani Ramazan oruçlarından sonra en kıymetli oruçların Muharrem'de olduğunu söylüyor. Muharrem'de hep bereket vardır. Muharrem'in bereketi her zaman her yerde hep vurgulanır. Bunu unutmamak lazım. Allah bereketlerinden azam bir derecede bizleri istifade ettirsin. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselama bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki Ya Resulallah Allah Celle Celaluhu aşure gününe önem verdi mi? Faziletli bir gün müdür? Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyurdu ki evet ya Ömer aşure Allah indinde faziletli, mübarek bir gündür. O gün Cebrail aleyhisselam yaratıldı. O gün Mikail aleyhisselam yaratıldı. En büyük iki melek. Arş, kürsi, levh-i mahvuz, kalem. O da o gün yaratılmış. Levh-i mahvuza Allah'ın yaz dediği. Nasıl bir kalem bilemiyoruz. Ee, levh-i mahvuza ilahi kozmik hafıza derler oraya e, mahlukattan olacak her şeyi yaz dediği kalem. Yerler, gökler o gün yaratıldı diyor. Başka bir seferinde de Peygamberimiz yine bir soru üzerine Muharrem ayının içerisindeki aşure günü, Muharrem de mübarek, aşure günü çok mübarek bir gündür. O günde bütün peygamberler oruç tutmuştur diyor. Bütün peygamberler oruç tutmuştur diyor. Aşır on demek zaten. Arapçada aşır on demek. Aşura da Muharrem'in 10. gününe verilen isim. Bu bütün Sami inançlarında ortaktır. Yahudilerde de işte Müslümanlarda da Hristiyanlarda da hep önemli bir gün olarak tavsif edilir. Ayşe annemiz diyor ki Buhari'de var. Kânet Kureyş'ü tasumuhu fi yevmi aşura. Aşura günü Kureyş oruç tutardı aşura günü. Cahiliye Arapları Kureyş oruç tutardı. İbrahim Aleyhisselam'ın dini üzerine hareket etmeye çalışıyorlardı bakiyeyi diniyle. Kendilerine göre İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan geliyoruz biz. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam'ın dinini yaşıyoruz derlerdi ama bir sürü hurafeler karışmış, değiştirilmiş. Kânet Kureyşu tasumuhu fi yevmi aşura. Aşura günü Kureyş oruç tutardı aşura günü. Kâne Rasulullah yasumu Peygamber Efendimiz de oruç tutardı. Peygamber önce de, olmadan önce de peygamber olduktan sonra da peygamberimiz Aleyhisselam oruç tutmuş. Felemma gadmen nebiyyu el Peygamberimiz Medine'ye geldiği zaman sahme yine tuttu. Tutmaya devam etti. Ve emara bi o günü oruç tutmayla da emretti. Peygamberimizin Medine'ye gelmeden önce de önem verdiğini, Medine'ye geldikten sonra da önem verdiğini anlatmak için söylüyorum. Yine Ayşe annemiz diyor ki, cahiliye devrinde, Arapların cahiliye devri, Peygamberimizin cahiliye devri hiç yoktur kendisinin. Diyor ki Tüstarul Ka'batu Mu aşura. Araplar, müşrik Araplar aşureye önem verdiklerinden dolayı aşure günü Kabe'nin örtüsünü değiştirirlerdi. Her sene aşure günü değiştirirlermiş. Kabe'nin kapısını açarlarmış başka bir rivayette. Diğer günler kapalı. Halkı açarlarmış. Ziyaret günüymüş. İşte bu da aşurenin önemini gösteriyor. Onları ne kadar önem verdiklerini gösteriyor. Gerçi şimdi Araplar aşure günü örtü değiştirmiyorlar. Her sene Kabe'nin örtüsü biliyorsunuz Zülhicce ayının dokuzuncu gün olan Arafe günü değiştiriliyor. Çünkü o gün Kabe'nin çevresi boş. Yani çok tenha. Arafe günü hacılar Arafat'a çıkıyorlar. Mescid-i Haram bayağı tenha olmuş oluyor. En tenha gün o gün oluyor. O gün hem de çok kıymetli bir gün olduğundan dolayı Arefe günü değiştiriyorlar. Ama eskiden neymiş? Aşure günü değiştirirlermiş. Aşure gününe hürmeten. Tabi bütün semavi dinlerde aşure ortak hepsinde de kıymetli demiştik. 10 ayrı peygambere 10 büyük nimette bulunmuş Allah. Peygamberimize ise on nimet birden vermiş. Mesela Adem Aleyhisselam'ın tövbesi, o sürçmüş ya, şeytan aldatmış, yemin etmiş. Adem Aleyhisselam tövbe istiğfar ediyor. Tövbe istiğfar aşurede çok makbul. Tövbesi kabul edilmiş. Hazreti İsa Aleyhisselam o gün yaratılmış. O gün yine göğe çekilmiş. Yani yaratılışı da o gün göğe çekilmesi de o gün derler. Musa Aleyhisselam'ın yine yaratılışı, yani doğum günü diyelim. Doğum günü, İsa Aleyhisselam'ın doğum günü, Musa Aleyhisselam'ın doğum günü, İbrahim Aleyhisselam'ın doğum günü. Süleyman Aleyhisselam'a mülk, saltanat o gün verilmiş. Hem kraldı hem peygamberdi biliyorsunuz. Fetih suresinin hemen başında anlatılan لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَا مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأْخَرْ diye anlatılıyor ya. Gelmiş gelmiş bütün kusurlarını Allah affediyor diye. Peygamber Efendimiz'e bu müjde de o aşure gününde verildiğini söylerler. Zayıf bir rivayet ama öyle denir. Ayrıca Yunus Aleyhisselam biliyorsunuz kavminden ayrılmıştı. Allah ayrıl demeden önce ayrılmıştı. Yani 40 gün sonra helak olacak kavmin demişti. O da bildirmişti onlara. 37. günde dedi ki 3 gün kaldı. 40 olmak üzere. Ben bu kavmin yanında ne durayım? Çekeyim gideyim dedi. Ama Allah çık demeden çıkmayacaktı. Yani peygamberimiz çık Mekke'den demeden hicrete çıkmadı ya. Peygamberler kendiliğinden hareket etmezler. Ondan dolayı bir kusur işte. Yani peygamberin kusuru bu. Taktik hatalar ufak tefek sürçme zelle diyoruz ya. Allah da onu ne yapmıştı? Cezalandırmıştı. Yunus Aleyhisselam yani gemiye binmişti. Gemide bir fırtınaya yakalanmıştı. Onlar da kura çekmişlerdi. Birisi uğursuzluk var diyerek kendileri o günkü insanlar. Üç kere kura çektiler. Kura üçünde de Yunus Aleyhisselam'a çıkmıştı ve atmışlardı. Balık yutmuştu biliyorsunuz. O da La ilahe illa ente subhanek inni kuntu zalimin diye diye Yalvara yalvara kurtulmuştu. İşte o kurtuluş günü de neye denk gelmiş? Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnından kurtulduğu günde, de aşure gününe denk gelmiş. Yakup Aleyhisselam biliyorsunuz 40 seneye yakın evladı Yusuf Aleyhisselam'dan uzak kaldı. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri bizzat götürdü onu kuyuya elleriyle atmışlardı. Yakup Aleyhisselam evlat acısı yaşadı kavuşmaları da 40 sene sonra yine bir aşure gün olmuş. İbrahim Aleyhisselam biliyorsunuz ateşe atıldı. Nemrut onu ateşe attı. Ateşten kurtulduğu günde aşure gününe denk gelmiş. İşte Eyyub Aleyhisselam mesela dertlere duçar oldu. Peygamberimiz diyor ki 18 sene sürdü hastalığı. Yine kurtuluşu, şifa buluşu bir günde oldu hemen o gün Aşura gününe denk gelmiş. Bu ve buna benzer rivayetler var Aşura. Allah indinde ta Adem Aleyhisselam'dan beri kıymetliydi. Allah Celle Celaluhu Muharrem'i öne çıkarmış. Aşure'yi öne çıkarmış. Faziletli bir gün olarak şey yapmış. Evet demek ki biz bu rivayetleri dikkate alarak Muharrem'e değer vermeliyiz. Allah'ın değer verdiğine değer vereceğiz. Aşure'ye değer vereceğiz. Bugün ve geceler çok önemli. Gecesiyle, gündüzüyle hayrımızı artıracağız. İbadeti, tuatımızı artıracağız. Gücü yetenler oruçlarını artıracaklar. Fakir, fukarayı sevindirecekler. Rabbim de bizi sevindirecek inşallah.